Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM herkese selamlar. iPhone cihazı nasıl İtunes moduna bağlanır size onu göstereceğim. Öncelikle İtunes modunu indirmeniz gerekiyor. İtunes modunun son sürümünü bilgisayarına indirdikten daha sonra USB, iOS, USB-C ile beraber cihazımızı İtunes moduna bağlayacağız. Cihazı kapatıyorum. Cihaz açıldıktan daha sonra ses açma ve ses kısmı tuşunun orta tuşuna basılı tutuyorsunuz. Evet, şu an İtunes moduna girmiş bulunmakta. Şimdi İtunes moduna nasıl format atılır onu da göstereceğim. Geri yükle diyorum. Geri yükle ve güncelle diyorum. Böylelikle cihazınız tekrar geri moduna giriyor. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.